Kardeşlerim, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetimin ömrü, ömürleri 60 ile 70 yaş arasındadır diye bir hadisi var mı? Evet. Tirmizi rivayet ediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem "A'maru ummeti ma beyne sittin ila seb'in." Ümmetimin ömürleri 60 ile 70 yaş arasında olacak buyurdu. Tabi bu galip olarak böyledir. Çoğunlukla böyle olacak. Baktığınız zaman Afrika'ya, Asya'nın güneylerine erken yaşta ölen Müslümanları görüyorsunuz. Yani kuzeye doğru çıktığınızda maddi şartların daha iyi olduğu yerlerde tedaviler daha iyi ise oralarda yaş ortalamasının biraz daha yüksek olduğunu görüyorsunuz. Ama bütün bu sistemi kuran Allah Azze ve Celle. Ölüm bir, esbabı, sebepleri farklı. Yani madem öyle oluyor, demek ki sağlık iyi ise orada insanlar uzun yaşar. Kardeşlerim, Allah Teala her bölgeye, her insana farklı ölüm şekilleri, sebepleri takdir etti. Hani bu korona çıktığında Avrupa'da her yerde mükemmel hastaneler var. Ama insanlar patır patır ölüyorlardı, gidiyorlardı. Yani Avrupa'da nasıl bir korku vardı? Afrika'da hastane yok. Öyle şehir var ki sağlık ocağı hükmünde orada tedavi olabilecekleri insanların ilk planda bile olsa bir mekan bulamıyorsunuz. Ama Avrupa'da koronadan daha fazla insan öldü. Amerika'da daha fazla insan öldü. O halde Cenab-ı Hakk'ın bir takdiri var. İnna külle şeyin halaknahu bi kader. Her şey ölçüyle Allah Teala tarafından takdirlendirildi ve ona göre idare ediliyor, yönetiliyor. Yani Müslümanların ömrü 60 ile 70 arasında olacak. Azı buyuruyor Efendimiz, bunu üzerine çıkacak. Yani 100 yaşında fazla Müslüman görmeyeceksiniz. 60-70 o 100 bandında olacak. Onun üzerine çıkmayacak buyurdu. Çok çıkmayacak buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Teala bizlere bereketli ömür ihsan etsin. Yani bu şu anlama gelmiyor. 70, 80, 90 yaş olmayacak değil. Efendimiz Aleyhisselam ortalaması bu olacak. Ama üstü 80-90 elbette olacak buyurdu kardeşlerim.